Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyesi dostlar, sevgili Seyhanlılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. iki bin on dokuz yılının Aralık ayında meclis üyesinin birisi belediyeye bir, en, meclise bir önerge veriyor. Diyor ki, yeşil alanlar halkındır, parklar halkındır, üzerinde ne varsa kaldırılmalıdır ve bu halkla bu alanlar tekrar kucaklaştırılmalıdır diye altına imza atıyor, adını soyadını yazıyor, veriyor. Bilmeyenler duysun. Bu meclis üyesinin adı Mustafa Fidan Vursavuş. Dolayısıyla verdiği bu önerge ile parklar ve yeşil alanlar üzerindeki büfelerin kaldırılması ile ilgili bir çalışma yapılmasını, meclis kararı alınması ile ilgili arkasında duruyor. iki bin on dokuz Aralık ayında, yani daha pandemi falan ülkemizde yok iken verilmiş bir önergedir. iki bin yirmi bir, yani yirmiyi geçtik, iki bin yirmi bir yılının Şubat ayı komisyonunda bu görüş oy çokluğuyla reddediliyor. iki bin yirmi bir Şubat ayı meclisinde bu meclis tarafından oy çokluğuyla reddediliyor. Seyhanlı'ya şunu söylemek istiyorum. sekiz yüz bin Seyhanlı şunu bilsin. Size ait olan bu parkların tekrar size kavuşturulması ile ilgili önergeyi veren ismi buradan bir daha söylüyorum. Duymayanlar da varsa duysun. Mustafa Fidan Vursavuş. Ben kendimi söylüyorum.
Mustafa Bey, Mustafa Bey aranıza girin de lütfen sadece bir artı olarak.
Şeyhmuz Bey sözünü bitirsin lütfen, ondan sonra söz alıp konuşun.
Ben, ben
Tamam.
Olmaz böyle.
kendimle ilgili bilgiyi veriyorum. Bu önergeyi reddeden arkadaşlarımızı da Seyhanlı'nın bilmesi taraftarıyım. Neden reddettiniz? Hangi düşünceyle reddettiniz? Seyhanlı arkadaşlarımızın ya da neden kabul ettiniz? Seyhanlı arkadaşlarımızın bu isimleri bilmesinde fayda var. Ben sadece kendi ismimi söylemekle mükellefim. Gerisini arkadaşlarımız kendileri söyler, söylemezler bilemem. Ancak onların da kendilerince haklı gördükleri noktalar var. Derler ki, bakın yirmi büfeden bahsediyorum. yirmi yani şu ondur, yirmidir. sekiz yüz bini sayamazsınız. Başlarsanız saatler sürer. Yani ilkokul talebesi çocuğa sorarsanız sekiz yüz bin mi büyüktür? Hizmet anlamında yirmi insan mı derseniz size cevabı verirler. sekiz yüz bin insanın hakkı daha önemli derler. Bunu bilmeyen de yoktur. Şimdi gelelim yirmi arkadaşımızın durumu ile ilgili. Önerge de, önerim de var. O arkadaşlarımız Bu durumda, yani şu duruma düşmek de yanlış. Sanki Mustafa Vursavuş bu arkadaşlar sokağa atılsın, yek ekmeğe muhtaç duruma düşürülsün gibi bir intibayı yaratmak da hiç kimsenin hakkı değil. Hele de benim gibi bir adama. Onu da şöyle söyleyeyim. Bu arkadaşlarımızın sözleşmelerinde on metre, on iki metrekare gibi bir takım sözleşmeleri vardır. Bana bir tane sözleşmesine uyan büfe gösterin, ben susayım. Yok çünkü. Dolayısıyla belediyemizin özellikle zabıtasının görevi bu saatten sonra o arkadaşlarımızın suç işledikleri bence aşikardır. Eğer siz o arkadaşlarımızı yasal sınırlarına çekmezseniz ve halkı bu parklarla kucaklaştırmazsanız siz de suç işlemiş olursunuz. Bunun bilgisini ifade etmek istiyorum. Sizi korumak babında. Şimdi gelelim bu yirmi arkadaşımızın durumu. Eğer gerçekten bu yirmi arkadaşımız bu büfeleri işletiyor iseler, belediyemiz bu yirmi arkadaşımıza belediyede bir iş verebilir. Bu kadar basit. Belediye meclisimiz karar verir. Bu yirmi arkadaşımızı belediyeye vasıflarına göre olmak koşuluyla mühendisse mühendis kadrosuna, ilkokul mezunuysa ilkokul mezunu olarak yapabileceği bir kadroya belediyemiz bünyesine alıp yirmi insanımızı ortada bırakmadan onları kucaklayarak ve sosyal belediyecilik olgusuna da parmak basarak ama geri kalan bütün o sekiz yüz bin Seyhanlı'nın hakkı olan yirmi parktan da bu arkadaşlarımızı gerekirse kaldırabilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla böyle sadece benim gözümde siyaset yapmak maksadıyla yapılacak bir iş değildir arkadaşlar bu iş. Ben de siyaset yapmayı bilirim. Ben kendimi ifşa ediyorum. Diyorum ki ben o önergeyi verdim. Kabul eden arkadaşlar da desinler ki Seyhanlı'ya biz o parklardaki büfelerin kalmasını kabul ettik. Biz de bunlarız desinler. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.